Selamlar arkadaşlar. Tarih e, serimizde Hititlerle devam ediyoruz. Hititlerde yaşamdan başlayacağız ilk önce. Hititlerde yaşam nasıldı? Hemen bakalım. Hititler iki yazı kullanmışlardır. Milattan önce dört bin yıllarında Sümerlerce bulunan çivi yazısı ve hieroglif, biliyorsunuz resimlerle anlatılan. Hieroglif yazısı Anadolu halkının kendi bulup geliştirdiği bir yazı türü. Asur kolonileri döneminde sembollerle başlayan bu yazı daha sonra gelişiyor. Resim ve hece yazısı haline gelmiştir. Hititler devlet idaresi ile ilgili yazışmalarda saray mensupları ve aristokrasi yani soylular sınıfının kendi aralarındaki haberleşmelerde çivi yazısını kullanmış ama halka hitap ederken kaya ve taş anıtlarda gördüğümüz gibi hieroglif yazısını kullanmayı tercih ediyor. Bu nedenle geniş halk kitlelerinin hieroglif yazı tarzına daha yatkın olduğunu kabul edebiliriz. Hitit edebiyatı hakkında maalesef fazla bilgimiz yok. Çünkü Hititler çoğunlukla tahta tabletlere yazıyor ve bu tabletler günümüze kadar gelemiyor, dayanıklı değil. Hitit şehirlerinin etrafı surla çevriliydi. Bu surda belli aralıklarla kuleler ve şehir giriş kapıları vardı. Sur temelleri taştan yapılıyor, sonra üzeri kerpiçle örtülürdü. Şehirde ana ve tali yollar vardı. Ana yollar genelde üç dört metre genişliğinde ve kum, çakıl, deniz kabuğuyla kaplıydı. Bu yollar şehir merkezindeki bir meydanda toplanırdı. Büyük şehirlerde birkaç meydan ve paralel yollar da vardı. Şehir planları genelde derli toplu ve muntazam. Yol kenarlarında yan yana ve genelde bitişik inşa edilmiş evler vardı. Evler iki üç odalıydı ve yoldan avluya, oralardan da odalara geçiliyordu. Evlerde surlar gibi taştan yapılmış temel üzerine kerpiçten inşa edilirdi. Kapıları tahtadandı. Duvarlarda tahta e, hatıllar kullanılırdı. Duvar inşaatlarında harç olarak çamur kullanılırdı. Ayrıca duvarlar çamur ile sıvanma ve bazen üzeri beyaz ve renkli kireç ile badanalı, badanalanıyor yani. Pencere evlerde nadiren kullanılırdı. Çatı halen Anadolu köylerinde yapıldığı gibi çatıya dizilen ağaç gövdeleri üzerine toprak konularak sıkıştırılır ve düz korumalı damlar elde edilirdi. Zemin de çamurla sıvanıyordu. Evler genelde tek katlıydı ama az da olsa iki katlı evler vardı. Evin içinde tanrılarına dua ettikleri küçük sunaklar var. Bu genelde at nalı şeklinde kerpiçten yapılır ve duvarları konsantrik şekillerle süslenirdi. Bazı evlerde aynı amaçla kullanılan mermerden yapılmış yükseltiler vardı. Evin demirbaş eşyaları içinde duvar diplerine zahir, zahire küpleri dizilirdi. Ev eşyaları iskemle, masa, dolap, sandık gibi eşyalardı ve tahtadan yapılırdı. Evlerde olağanüstü şekil ve formlarda yapılmış seramik kaplar ihtiyaç ve süs eşyası olarak kullanılırdı. Yine evlerde dokuma tezgahları vardı ki bu da gelişmiş bir tekstilin varlığını gösteriyor. Bıçak, orak, balta gibi aletler genelde bronzdan yapılırdı. Evlerde ocak ve fırınlar bulunurdu. Evlerin su ihtiyacı taşıma su ile görülüyordu. Yüksek yerlere tapınak ve saraylara su künkten yapılmış borularla, biliyorsunuz künk böyle taştan boru. Tapınaklarda kralın yıkanması için banyo odaları vardı. İç ev denen yatak odasına banyo odasından geçilerek gidilirdi. Saraylarda seramikten yapılmış küvetler vardı. Evlerde tuvalete rastlanmamıştır. Muhtemelen ev dışındadır.
Yazılı metinlerden anladığımıza göre Hititlerin geniş bir yemek repertuarı vardı. Ekmek, börek, çörek, pasta, şarap, bira ve daha pek çeşitli yiyecek. Mutfakları et, ekmek, unlu gıdalar ve meyvelerden oluşan kuvvetli bir olasılıkla sebze de içeren zengin bir mutfak. Sığır ve koyun beslerlerdi. Hayvanlar düşman tehlikesi yoksa şehir dışında bırakılır ama tehlike anında surların içinde alınırdı. Ayrıca uzun kuşatmalara dayanabilmek için sürekli olarak sakladıkları büyük gıda stokları var. Hitit kent evlerinde bulunan devasa çömlekler onların zahire ambarı görevini görmeleri için daha ev yapılmadan yerlerine konduğunu göstermektedir. O dönem Anadolu insanları iyi beslenen ve çeşitli gıdaları yiyebilme olanağına sahip şanslı bir halk. Hitit aileleri müzik çalınan ve dans edilen toplumsal etkinlikler düzenlerlerdi. Bu etkinliklerin düz ev çatıları üzerinde yapılmış olması gerekiyor. Sıcak yaz gecelerinde Hititler çatılara serdikleri hasırların üzerinde yataklarını sererek uyurlar. Hala var. Hitit halkı saz, lir, çalpara gibi pek çok müzik aleti çalar ve şarkılar söylerdi. Hititlerin Anadolu'da hüküm sürdüğü beş yüz yıl boyunca şehir ve bölge isimleri çok değişmedi. Böylece bu süre içinde halkın homojen bir yapıya sahip olduğunu ve etnik olarak önemli göçlerin olmadığını düşünebiliriz. Anadolu'daki pek çok yer ismi isim olarak değilse bile en azından fonetik olarak, yani şey sesli, yani sese tanıdık gelen diyelim, günümüze kadar geliyor. Anadolu'nun şehirlerinin Hitit çağında isimlerinden bazıları aşağıda veriliyor. Mesela ne arkadaşlar bunlar? Niğde'nin Hitit çağındaki adı Nahita. Bor Hitit çağında Tavanuva'dır. Roma çağında ise Tiana'dır. Ereğli Hitit çağında Hupisna, Roma çağında Kibistra diye anılır. Konya Karahöyük adlı Puruşanda mesela. Konya yakındaki Hatunsaray Hitit çağında Lusna, klasik çağda Listra. Bakın değişmiyor. Yani ses benzeşliği var, öyle söyleyelim. Troya'nın Hitit çağında Taroisa olma olasılığı fazla. Yine İzmir'in Bayraklı'dan bahsediyoruz. Klasik çağın Simirna'sı, yani Hitit çağında da Tismurna ismi. Arzava'nın merkezi olan Apasa kuvvetli bir olasılıkla Efes kentinin Hitit çağı adıdır. Bunun gibi Milet, Miletos yani Hitit çağında Milevanda diye geçiyor. Perge, Parha diye geçiyor. Çukurova'nın kuzeyindeki Toroslarla birlikte adı Kizuvatna diye anılıyor. Tarsa, Tarsus, Adanya, Adana'dır. Antakya civarındaki Tel Ataçana'nın adı Hitit döneminde Alalah veya Al Alha'dır. Hitit çağında Maldiya diye anılan Malatya, Asurlar'da Milit diyor buraya. Sadece Anadolu'nun şehir isimlerine bakmak bile köklerimizdeki Hititli atalarımızın nedenli güçlü bir dal olduğunu gösteriyor. Türkiye'nin büyük topraklı bu ilk devletini anlatmaya devam ediyoruz. Şimdi Hitit ailelerinin sekiz on kişiden olduğu düşünülür. Orta boy bir Hitit kasabası üç bin kişilik bir yerleşim. Büyük şehirlerin ise on bin civarında nüfusu var. Hitit devleti köleci bir devlet. Kralın, tapınakların, kişilerin köleleri vardı. Köleler genellikle esnaflık ve çobanlık yapıyor. Kölelerin özgür insanlardan sayılabilmesi için başlarını örttürüyorlar. Ayrılabilmesi için pardon. Hitit hukukunda özgür insanlar ve köleler arasında özgür insanlarla yine fark var. Başı örtülen insan köle. Özgür insanın tazminat ödediği durumlarda aynı suçu işleyen kölenin cezası ölüm. Köle öldürmek ise herhangi bir mala zarar vermek gibi değerlendirilir ve ceza olarak tazminat var. Bununla beraber kölelere tanınmış haklar da var. Mesela köle mülk edinebiliyordu. Bazı durumlarda mahkemeye başvurabiliyor. Malına zarar verilen Malına zarar veriliyorsa mesela tazminat isteyebiliyor. Özgür insanlarla evlenebiliyor. Özgür, özgür bir kadınla köle boşanırsa çocuklar ve mallar bölüşülüyordu. Böyle şeyler var. Hitit toplumunda özgür insanlar ve köleler dışında bir de Hiparlar var. Bunlara da Sümerce Namra deniyor. Hiparlar Hititlerce ele geçirilen topraklardan alınıp getirilen topluluklar. Bunlar Angarya'ya tabi tutulur ve hatta askerlik hizmetiyle de yükümlüdür. Grup halinde getirilip grup halinde yaşayan Hiparlar zincirleme kefaret sistemiyle birbirlerine bağlı. Yoksul düşen özgür Hititlerin kendi istekleri ve borçları nedeniyle köle olmayı seçtiği de olur. Yoksul özgür Hititler çocuklarını satabiliyordu. Buna karşılık Hiparların böyle bir hakkı yoktu. Özgür halk aslında belli toplulukların büyük bir ailenin üyesiydiler. Her topluluğun kendine ait bölünmez toprakları var. Büyük ailenin başı kanın sahibi olarak malların yönetiminin başıydı ve devlete karşı angaryaların yerine getirilmesinden sorumluydu. Bu angarya kale ve içinde işlenen suçlarda yargıç gibi davranırdı. Toplumda kan davası, zincirleme kefaret, ölen kardeş karısı ile evlenme gibi klan dönemi adetleri var. Toprak başkasına devredilebiliyor. Bir araziyi satın alan önceki sahibinin yükümlülüklerini de üstlenmiş oluyor. Topluluk üyeleri askerlik hizmetiyle yükümlüydü. Askerlik hizmetinden kaçmak topraksız kalmak demekti. Evlenmek bugün Anadolu'da olduğu gibi üç aşamadaydı. Önce söz kesiliyor, sonra nişanlık süreci. Onlar da evlilik. İlkel şeyler bunlar. Yine bugün Anadolu'da hala uygulanan başlık parası Hititlerin bir adeti, belki de daha önceden Hattilerden gelen bir uygulama. Bugün hala ülkenin pek çok yerinde uygulanmakta olan ölen kardeşin karısı işte berdel falan Hititlerden kalan bir adet. Bir kadının kocası ölünce kadının ve çocuklarının korumasız kalmaması için ölen kocasının yerini kardeşi alıyor. O da ölürse başka bir kardeş onun yerine geçiyor. Eğer o da ölürse kadının kayınpederi gelinini nikahlıyor. Bu da çok ilginç. Ölen kardeş karısı ile evlenme aslında ileride görüleceği gibi Türklerde de olan büyük ailenin gereği bir göçebe adetidir. Bunu da söyleyelim. Bir sonraki videomuzda Hitit devlet yapısından bahsedeceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.